Tanem yakın arkadaşın da sen bu Ezgi ile görüşme ya.
Tamam bir tane.
Murat da çok böyle karanlık çocuk. Ben onu küçükten biliyorum. Onunla da sen şey çok muhatap olma.
Olur. Murat'ı da sileyim hemen.
Bir de Gamze de çok böyle ortam ortam kovalayan bir kız. Ondan da uzak dur.
Gamze'yi de engelledim.
Zaten sevgili dediğin en iyi arkadaştır ya.
Ya hepsi yakın arkadaşımdı ama olsun, senden değerli değil yani bir tanem. Sonuçta artık sadece sen varsın.
Yani ama ben yapamıyorum ya senle Tuğba. Kusura bakma, o yüzden ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak.
Efendim Gülfem?
Tuğba ben sensiz yapamadım ya. Barışalım mı?
Tamam barışalım yani. Halledebiliriz, neden olmasın?
Neyse, ne yapacaktın bugün? Planın ne hayatım?
Gülfem gelecekti. Dükkanı şurada, çocukluk arkadaşım.
Ha, Gülfem'i tanıyorum ben ama sen onunla mesafeli ol. Sen konuşma onunla.
Alo Gülfem. Ha benim acil gitmem gerek de sonra görüşelim, olur mu?
İyi. E bana müsaade o zaman. Ayrılalım. Ben yapamıyorum seninle. Olur mu böyle şeyler be? Çok takılma.
Allah.
Tuğba barışalım. Ben pişman oldum ya.
Peki barışalım.
Yok ayrılalım biz. Tamam, ben son karar. Bir şans daha versin. Yok tamam ben ayrılıyorum.
Aga sen ne istiyorsun ya?